Olta TV'den bize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için bir özel canlı yayında sizlerle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, hemen de ben önceki canlı yayımı beğenmemiştim. Onu sildim ve şimdi yenisini de yüklüyorum arkadaşlar. Evet, yine bir dakika saygı duruşu, arkasından İstiklal Marşı ve tahtamda neler yazılmış, neler yazılmış onun da konuşacaklarım var arkadaşlar. Sizi çok ve çok seviyorum ama ilk önce kanalıma abone olun, beğen tuşuna basın ve sonraki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Ve hadi bakalım canlı yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Dur. O benim milletim ancak çatma kurban olayım. Çeleğin en azı hilal, kanımı hırkım, bu yüzünü bu şehit bu yere sana aman söküler. Kanımın sonra Taban milletin istiklal. Evet arkadaşlar.
Şimdi tahtamda ne yazılır? Onu tabii ki de konuşacağız. Hem Cumhuriyet Bayramı için özel bir video çektim. Demin saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı okuduk. Hem saygı duruşunda hem de İstiklal Marşımızı okuduk. Arkasından şimdi tahtamda ne yazılır? Evet arkadaşlar, tahtamda ne yazılır? Allahyar Fener'e gelecek mi? Vedat Muriç Fener'e gelecek mi? Bu konu zaten çok ve çok tartışılıyor. Arkadaşlar hemen de şunu da söylemek istiyorum. Allahyar Fener'e gelecek mi? Adı bir tane canlı yayını yapmıştım ben. Onu zaten ne izleyin. Arkadaşlar Vedat Muriç ilgili zaten bir canlı yayın yapmıştım. Zaten de onu zaten onu izleyin. Artık bundan sonrasında yeni bir transferlere de geçmek istiyorum arkadaşlar. Ama ilk önce Allahyar Fener'e gelecek mi? Evet arkadaşlar, Allahyar Fener'e gelecek. Zaten önceki canlı yayınlarda söylemiştim. Allahyar Ocak ayında falan gelecekti. Evet, Ocak ayında Fener'e gelecek. Ama Vedat Muriç'in Fener'e gelmesi daha belliydi. Allahyar'ın ise şansı var. Çünkü Ocak ayında Fener'e gelecek arkadaşlar. Ocak ayı veyahut da Şubat ayı gibi Fener'e gelecek Allahyar. Ve zaten bunu hemen de açıklama kısmına yükleyeceğim arkadaşlar. Yani o canlı yayın açıklama kısmına yükleyeceğim arkadaşlar. Zaten de Vedat Muriç'in Fener'e gelmesi şans değil mi? Evet, şans. Fener'e zaten de gelebilir. Ama gün gelecek Allah ya da Vedat Muriç de farklı maçlarda oynayacaklar. Ama gün gelecek. Gün geldiğinde Allah ya ve Vedat Muriç eğer ki Fener'e gelirse onun da forma giyme şansını bulacağını da diyorum. Şimdi Konyaspor maçının hakemi Fuat Aydınus. Şimdi bunu da zaten de yazmamışım ama söylemek istiyorum. Konyaspor maçının hakemi Fuat Aydınus. Biz bu maçı mutlaka kazanmamız lazım. İki maçtı mağluptuk ama ne oldu? Biz bu sene yani ne oldu? Biz bu sene şampiyon olacağız falan dedik. Değil mi? Trabzon maçına sonrasında. Zaten de Ali Koç Sabiha Gökçen Havalimanı'nda konuşmuştu. Dedi ki Biz bu sene şampiyonuz. Arkadaşlar ne olursa olsun hep takıma destek verin. Takım iyi de olsa kötü de olsa hep destek istiyorum. Destek. Hem de destek istiyorum. Bu takımın kötü de olsa iyi de olsa hep de destek verin. Destek lazım bize. Yani evet, sevdiğimiz futbolcumuz var. O da kötü oynuyor ama hep saygı göstermemiz lazım. Hem Ali Koç'a hem de Vitor Pereira'ya. Ne dedi Vitor Pereira? İşim yarım kalmıştı ve ben bu işi bitirmek istiyorum dedi. Değil mi? Fener'e gelmeden önce işim yarım kalmıştı ve ben bu işi bitirmek istiyorum dedi. Ve ne oldu? Biz Vitor Pereira'ya güvendik. Zaten de biliyorsunuz hazırlık maçında diğerleri galip, ikisi de beraberlik. Öte yandan ise Avrupa maçı, yani birinci maç. Ne oldu? Birinci maç 1-0'da kazandık. Rövanşı ise 6-2 ile kazandık. Rövanşı ise 6-2 ile kazandık. Şimdi ne oldu? Sence rövanş maçını kazandık ve biz tura doğru çıkarttık. Öbürleri de zaten de hiç önemli değil. Önemli olan da Fenerbahçe'nin ilgili konuşuyorum. Şimdi ne olursa olsun, ne olursa olsun Fenerbahçe tam mı? Bu maçı bakın. Bu maçtan sonrasında daha bir sürü maçı var. Daha Avrupa maçına gidecek. Daha Türk Telekom Arena'da Galatasaray oynayacak. Ama şimdi şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'de tam mı? Hangi maçları var? Bu maçtan sonrasında hemen de söyleyeceğim.
Kayserispor maçından sonra Avrupa maçı var. Avrupa maçından sonrasında Milli Ara var. Milli Ara'dan sonrasında Galatasaray derbisi var. Bir de Avrupa maçı sonrasında Göztepe'yle deplasmanda oynayacağız. Sonrasında Rize Spor maçı var. Sonrasında yine Avrupa maçı var. Sonrasında Antep'le deplasmanda oynayacağız. Beşiktaş'ı sahamıza konuk edeceğiz. Ağırlayacağız. Ağırlayacağız işte. Fatih Karagümrük'e mutlaka kazanmamız lazım. Fatih Karagümrük deplasmanında oynayacağız ve sonrasında yine Malatya Spor maçı var. Sahamıza bir de. Sahamıza. Öte yandan ise Fenerbahçe, tamam mı? Benim saydığım maçları kazanması lazım. Evet, aklımızı yediler Trabzon maçında. Zaten de biz 1-0 öndeydik. 1-0 öndeydik. Sonrasında ne oldu? Kim mücadele? Kırmızı kart yedi. Biz 10 kişi kaldık ve 3-1'e kaybettik. Öyle oldu mu? Öyle oldu. Yani bırakın siz Fenerbahçe'nin şeysini. Hazır sezonun sonuna kadar iyi gideceğiz. Ama bakın ben Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum zaten. Değil mi? Fenerbahçe kazandığında sizin karşınıza mutlu bir şekilde çıkıyorum değil mi? Fenerbahçe maçı kazandı. Sonrasında güven yüzle çıkıyorum değil mi? Evet. Fenerbahçe kaybetti üstü üste ve sinirli olarak sinirli değil de sinirli olarak çıktım. Değil mi? Evet. Ama şunu da söylemek istiyorum. Fenerbahçe bundan sonrasında bu maçı kazanması lazım. Biz daha 5. sıradayız. Bugün liderdik. Yarın 5. sıradaydık. Yani Yani söyleyeceklerim yok arkadaşım. Söyleyeceklerim yok. Fenerbahçe'nin hakkını yedirtmeyeceğiz. Siz başkanımıza, hocamıza, futbol hocamıza saygı duyarsanız tamam mı? Ona da hep size saygı gösterirler. İki maçı kaybetti diye bile hemen de yönetim istifa diye bağırmayın. Evet, ben de sinirleniyorum o maçta. Yani o maçta kaybettik. Tabii ki de ben de sinirleniyorum. Ve sevmem de benim de hakkım. Değil mi? Sevmem de benim de hakkım. Niye? Çünkü ben de bir Fenerliyim. Zaten de görüyorsunuz ki hemen de işte ben de bir Fenerliyim. Değil mi? Çünkü ben de bir Fenerliyim. Ama şunu da söylemek isterim. Fenerbahçe, tamam mı? Fenerbahçe'nin hakkını yiyen kişi de zaten de belli yani söylemeye gerek yok yani söylemeye gerek yok. Yani 29 Ekim'de birinci sinirlendirmeyin arkadaşım. Birinci sinirlendirmeyin. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda beni sinirlendirmeyin. Arkadaşım. Cumhuriyet Bayramı'nda beni sinirlendirmeyin. Yani söyleyeceklerim yok. Ama mesela Mesut Özil ne zaman gelecek diye söylerken bir gün ne oldu? Mesut Özil geldi. Evet arkadaşlar. Sorular varsa hemen de bekliyorum. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve özel olarak çekiyorum. Her zamanki gibi. Geçişe konuşmama devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Burada nerede? Şimdi Bu arada tahta kalemimi getirmeyi unutmuşum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Söyleyeceklerim yok. Kanalıma abone olun. Beğen tuşuna basın ve artık ne diyeyim. Sizi çok ve çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada hemen de açıklama kısmından da yüklediğim videoyu göndereceğim. Olta TV'den bize merhaba arkadaşlar. Bugün size izleyin. Hemen de attım. Bu videoyu mutlaka izleyin. Size bir şey gönderdim. İki tane şey, bir şey değildi. Bir şey değildi yani, size iki tane şey gönderdim. Bir video, bir de eski canlı yayınımı. Lütfen ve lütfen izleyin. Daha da çok fazla Yüklemeye de çalışıyorum. Mutlaka izleyin. Yani. Babaanne ekmeği nasıl yapılır? Adı videosunu ikincisini de çekmeye de çalışacağım inşallah. Şu anda hala ve hala size bir şey yüklüyorum arkadaşlar. Komik olan sahneleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizi gülmeyin demiyorum. Benim yüklediğim bir şey, benim açıklama kısmına attığım videonun bir kısmını eskide kalma. Hala şu anda verdiğim videoyu şey yapıyorum. Sonrasında birazdan da canlı yayımı kapatacağım arkadaşlar. Bilgisayar nasıl açılır adlı videosu benim ilk videomdu bu kanalda. O videodan başlayıp da nereden nereye geldik arkadaşlar. Bilgisayar nasıl açıldığından başladık, daha yoğun sonu neye kadar getirdik arkadaşlar. Hem sizin sayenizde hem de benim sayemde arkadaşlar.
Olta TV'den merhaba.
Size 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane eski videomu veyahut da bir kısmını eski videomu size aktardım arkadaşlar ve siz bunu izleyebilirsiniz. Hatta ve hatta şöyle bir durum da var. Yani dur, ben bu videoyu yenileyeceğim arkadaşlar. Yani yok, yenilemiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Ben tuşuna basın ve sonraki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hadi bakın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Ailenizin kıymetini bilin bu arada arkadaşlar. Öğretmenleri sakın üzmeyin, haberiniz olsun.